Bir şey yok ona da. Şöyle arkadaşlar. Reef K9'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yeni bir video yapacağız. Çok güzel bir video yapacağız. Hep söylüyorsunuz Türkçe videolar gelsin gelsin, hep devamı gelsin. Bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Herkesin merak ettiği, yani şöyle köpek camiasındaki herkesin merak ettiği mikroçip ya da İngilizcesi microchip nedir? Nasıl kullanılır? Kimler tarafından kullanılır? Nereye enjekte edilir? Bunları hepsini tek tek, neden o bölgeye enjekte edilir? Bunları tek tek hepsini anlatacağız. Ve hatta şöyle birkaç tane mikroçipi de heder edeceğiz. Size içindeki olan şey nedir? Nasıl, yani hangi boyuttadır? Ne içindeki özellikler nedir? Bunları hepsini tek tek sizinle göstereceğiz. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bir ilk önce bunu yapmamız için bir tane mikroçipe ihtiyacımız var. Şöyle. Bir de çip okuyucusu lazım bize. Yani reader, chip reader. Şimdi şöyle, bunda iki çeşit var. Birinde son kullanma tarihi olanlardan var. Örnek veriyorum, 2 yılda son kullanma tarihi. İkincisi de enjekte edildiğinden sonra 5 yıl ya da 10 yıl yazar. Ama şu an piyasada 10 yıllık yok. Sadece 5 yıllık var arkadaşlar. Şurada kameramanımız birazdan zaten gösterecek size. Şöyle bakın, burada 5 years yazıyor. 5 yıl demek. Bu enjekte edildikten sonra garantisi 5 yıl boyunca vardır. Bunun arkadaşlar faydası nedir? Şimdi şöyle bir şey. Tabii açacağız birazdan. Kameramanımız da yakın çektiği zamanlar göstereceğiz. Bunun faydası nedir arkadaşlar? Şöyle, çoğu şehir efsaneler var. Yok işte köpeğimin nereye gittiğini takip ederim falan. Evet arkadaşlar, böyle şeyler var. GPS'li mikroçipler var ama maalesef henüz Türkiye'de yok. Nerede var? Şu an sadece Hollanda'da. O da ineklerin üstünde deney altında kullanılıyor. Çünkü şöyle bir şey, bu GPS'e bağlanması gerektiğinde bu bir pille çalışması lazım arkadaşlar. Bu pilli de yani bittiği zaman ne olacak? Nasıl tekrar recharge yapılacak? Yani nasıl kendi kendini şarj edilecek? Tabii bu insanlarda kalpte takılan piller hani nefes alıp vermeyle şarj oluyor. Onlarda nasıl bir yön sürecekler, izleyecekler daha henüz kimsenin bilgisi yok. Ama şu an ineklerde yaklaşık 8-9 aydır aktif. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamıyorlar. İnşallah da yaşamazlar. Biz de burada köpeklerimize, canlarımıza, hatta ki bazı güvenlik sorunu olan ülkelerde insanlara da enjekte edebilir. Hani şu kaçırma olayları var ya, kaçırılıyorlar ya da fidye falan istiyorlar. Orada da kullanılır.
Onun için arkadaşlar şimdi sizinle tek tek gireceğiz. Bu aldığınız zaman paketi nasıl olmalı, içindeki şu seri numaralar nedir, bu kırmızı amblem nedir, bunları hepsini tek tek sizinle göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şu anki önümüzdeki bir mikroçip. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi nasıl işimize yarayacak, nasıl kullanacağız onu göstereceğiz. Biraz önce gösterdiğim gibi bakın arkadaşlar, şurada 5 years yazıyor. Yani ben size şöyle göstereyim. Bir netleştirsin kameramız. Evet. 5 years yazıyor. 0 ile 50 derece arasında korunmalı. Şimdi şöyle ilk aldığınız zaman arkadaşlar böyle bir kapalı bir şekilde olması lazım. Onu size söyleyeyim. Tamam mı? Şöyle kapalı. Bunu nasıl açıyoruz? Onu size söyleyeyim. Şuradan basarak, şöyle basarak bildiğimiz bir şırınga açar gibi şöyle enjeksiyon gibi şöyle açtık. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle çıkartıyoruz. Bunun içinde ne var? Şöyle bu şu an çöp bu artık. Bunu atıyoruz. Şimdi burada ne var? Bir tane mikroçip var. Bir de burada seri numaralar var. Şöyle seri numaraları da gösterelim arkadaşlar. Tamam mı? Bakın sonunu ezberleyin isterseniz. Sonu kaç? 61 80. Tamam mı arkadaşlar? Bir de burada mikroçipimiz var. Şimdi mikroçip nasıl oluyor? Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şurada bu emniyet silahlarda oluyor ya. Bu emniyet kilidi. İlk önce kullanmak için şuradaki kırmızıyı çıkarmamız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Şu da atıldı. Şu an çok önemli. Bakın arkadaşlar şunu size göstereyim. Bakın. Bir kameramız fokus alırsa. Evet aldı. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan enjekte yapacağım. Bildiğiniz şöyle şırınga gibi şuradan tutup enjekte yapacağım. Ben size göstereceğim. Bu içindeki olan şey ne? Bu kadar <laughs> merak ettiğiniz ufacık şeyler. Bir buğday, iki tane buğday tanecik kaderi, şu kaderi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın şu an çıktı. Tamam mı? Tekrar yapalım isterseniz. Şunu içine atalım. Arkadaşlar bakın. Bakın. Çıkıyor. Çıkıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu mikroçip. Tabi bu artık kullanmayacağız. Bunu atacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim size ben. Gayet net sanırım şu an. Bu kadarcık bir şey. Bu artık atılmalık arkadaşlar. Bu basıldıktan sonra atılmalık. Şimdi şöyle içeriye bakın, ben size göstereyim tekrar. Şimdi evet abi bu böyle bir şey dersiniz. Ne yapacağız diyeceksiniz. Bu içindeki ne diyeceğiz? Şimdi şöyle. Bunu ben size gösterdim arkadaşlar biraz önce. Kaçtı? 61.80'di sonu. Doğru mu?
Şimdi burada bir de bizim çip okutucumuz var. Tamam mı arkadaşlar? Bir de burada çipimiz var. İçindeki çip, bu kullandığımız çip. Birazdan da köpekte kullanacağız bu arada. Nasıl kullanacağız göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar buna çalıştırıyoruz bildiğiniz üzere. Şu an çalıştı. Şu an bakın okudu. Size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kamera bir netleştirsin. Bakın 61 80. Tekrar yapalım bu işlemi. Arkadaşlar. Bakın. Şimdi basıyoruz. Tekrar okudu. Gördünüz mü arkadaşlar? 61 80. Şöyle. Ben size biraz net olsun. 61 80. Bu son arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bu kadar. Bunu şimdi atacağız artık. İşi bitti bunun. Evet arkadaşlar. Şu an dediğimiz gibi çipi okuduktan sonra bakın 61 80 gösteriyor. Biz birazdan fotoğraflarını da çekip arkadaşlar şeye koyarlar ekrana. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada 6 tane yapışkan stikler var. Şunlar. Şöyle 6 tane yapışkanlar var. Şimdi arkadaşlar bunlar ne işe yarayacak diyeceksiniz. Bu kadar şey ne işe yarayacak? Şu anki maalesef bu GPS olayı olmadığı için şu an tek işinize yarayabilecek şey şöyle. Kayıtlarda çok işinize yarayacak. Federasyon kayıtlarında, belediye kayıtlarında çok işinize yarayacak. Bir de Allah korusun şimdi hani siz mikroçipi köpeğinize enjekte ettiniz ya deri altında. Farz edin köpeğinizi kaybettiniz veya çalındı diyelim. Ve bir süre sonra bu köpeği buldunuz. Bir yerde gördünüz ya da birisi gezdirirken gördünüz. Şimdi bunu hak etmeniz için evet bu köpek benim diyeceksin. O da hayır ben satın aldım, hayır benim ben satın aldım demenin yerine şimdi sizdeki köpeğin sırtındaki olan seri numaralar aslında elinizde şu yapışkanlarda. Bu yapışkanların birisi pedigree yani secerelerine, birisi pasaportlarına, kimliklerine yapışı olacak. Diğerleri de kalacak, sizde kalacak. Yani yedek olarak sizde duracak. Şimdi şöyle, bu hakkı almanız için yani köpeği gördünüz, sizden çalınmıştı veya o kaybolmuştu. Gördünüz, evet benim, hayır ben senin değil, benim senin değil. Direkt bir tane çip numarası sırtından bir kere okutacaksınız.
Seri numarası sizdeki olan, kimliğindeki olan ya da pedigrisinde, seceresinde olan seri numarasını tuttuktan sonra bu devlette kanunen, hakken hepsi yanınızda olacak ve köpeğinizi geri alabileceksiniz. Şu anki bu çipin faydası bu. Bir kayıt için federasyon veya belediyeye kaydınız için. İkinci de Allah korusun kayıp veya çalıntı durumlarında daha sonra bulursanız böyle bir işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi birazdan köpeğe enjekte edeceğiz. Köpeğin neresine enjekte edeceğiz? Neden orasına enjekte ediliyor? Bunları hepsini tek tek sizinle göreceğiz, deneyeceğiz ve köpeğin üstünden de okutacağız. Şimdi yavru bir köpeğimiz geliyor. İlk defa çipini takacağız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu çipi de benim size tavsiyem veteriner hekim tarafından taktırın. Ha, evet ben diş hekimliği okuyorum. Böyle şeylerle iç dışayız. Bir de çok tecrübeliyim. Lütfen tecrübeniz yoksa veya bilginiz yoksa bir veteriner hekime gidin. O sizin için taksın. Tamam mı arkadaşlar? Bir de bir başka konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Maalesef çoğu üreticiler, şöyle söyleyeyim, merdiven altı üreticiler, yani profesyonel üretim yapan insanlar bu şeyleri yapmazlar zaten. Merdiven altı üreticiler yok köpeğe çip takacağız 1000 lira 2000 lira sizden ekstra falan para istiyorlar. Öyle şeylere itimat etmeyin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu mikroçiplerin fiyatları o kadar değil. Çok cüzi bir rakamlara. Hatta şöyle söyleyeyim. Bunlar Türkiye'de bildiğim kadarıyla veteriner tarafından 50-100 lira arası takılıyor. Toptan alışları da 20 lira gibi bir rakam bildiğim kadarıyla. Yani şöyle 20-25 gibi bir rakamlar arkadaşlar. Onun için merdiven altı üreticiler yok işte çip takacağım 1000 lira ekstra, yok çip 2000 lira falan filan, böyle şeylere itimat etmeyin arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunu en fazla bir veteriner hekim tarafından 100 TL'ye ya da maksimum 150 TL'ye bu olduğunuz şehirde veya veterinerin şeyine göre, fiyat sistemine göre. Tamam mı arkadaşlar? Şu an yavru köpeğimiz gelsin. Bir yapalım. Hepsini önünüzde yapalım. Teşekkürler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi köpeğe enjekte yapacağız mikroçipi. Hangi bölgesine yapacağız ve neden o bölgeye yapacağız? Arkadaşlar burada çok önemli bir püf noktası var. O da şöyle, omuzun kemiklerini, iki tane omuz var ya, iki kemiği var. Şöyle omuz kemiğinin tam ortasına yapılmalı. Neden oraya yapılmalı arkadaşlar? Şöyle burada yavrumuz var. Max'in oğlu. İlerideki yıldızlarımızdan birisi. Tyson ismi.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şu iki tane omuz kemiğinin ortasına yapılmalı. Avrupa'da herkes burayı yapıyor. Neden burayı yapıyor arkadaşlar? Bir, ilk önce okununca çok önemli. Yani çok kolay okunuyor buradan çip. İkincisi de en çok daha önemli olan sebep şöyle arkadaşlar. Burada yoğun bir doku var arkadaşlar. Çünkü bu çip biliyorsunuz, gördüğünüz ufacık bir şey. Bu kan yürümesiyle yürüyor. Onun için yoğun bir dokuya enjekte yapmamız gerekiyor ki orada yine yürüme ihtimali var ama orada daha çok sabit kalma ihtimali var. Şimdi şöyle arkadaşlar, tekrar yapalım. Şöyle yavrumuzu bir verelim. Bakın arkadaşlar, tekrar şeyimizi yırttık. Şöyle dedi, ilk önce emin olalım. Okuyor mu? Evet arkadaşlar, 61 67 bu diğer çipimiz. Bunun da fotoğrafını çekip atacağız size. Şimdi şöyle arkadaşlar, emniyeti çıkartacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da çıkartacağız. Şöyle bu ikisi artık çöp. Bu da birazdan çöp olacak. Yavrumuz gelsin arkadaşlar. Biraz canı yanacak yani. Yapacak bir şey yok ona da. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde enjekte yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Şu an sırtında enjekte oldu. Biraz canı yandı ama dediğim gibi arkadaşlar, bunu her zaman bir veteriner hekim tarafından yapın. Tecrübeniz yoksa, yani çok ciddi bir tecrübe gerektiriyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, okutalım köpeğin sırtındaki. Kameramanımız yaklaşırsa çok daha iyi olur. Hayırlı olsun Melih Bey.
Süper bir şey.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an enjekte yapıldı köpeğe. Şöyle. Bakın arkadaşlar, okudu. Şöyle size ben göstereyim. 61, 67. Tekrar yapalım. Tekrar yapalım. Bakın arkadaşlar. Tekrar. Bunun fotoğrafını da koyacağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Buyla bu aynı. Tamam mı? Şu an seri numaraları aynı. Şimdi birazdan kimliğine birisini yapıştıracağız. Birisini de seceresine yapıştıracağız. Bu kadar. Yani mikroçipin olayı budur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelmesi için lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Muhammed Abbas, Reef K9'dan.